Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Barış Murat Yağcı. Bu hafta sizin için çok özel bir video planladım. Ve bu videoda bana kız kardeşim Yağmur eşlik edecek. Hoş geldin Yağmur.
Hoş buldum.
Yağmur beni acaba ne kadar tanıyor? Bu sorunun cevabını ben de çok merak ediyorum. Bugün bu sorular cevap bulacak. Bak burada BMY yazıyor ama arkada soru var. Gördün mü?
Biraz daha baksak.
Bu soruları ben sana soracağım. Yanında 3 tane seçenek var. A, B, C. Aynısı bende de var. Ondan sonra aynı anda kameraya doğru A, B ya da C olarak şıkları göstereceğiz. Birimizden biri farklı fikirdeyse eğer, sen beni tanımıyorsan eğer, o zaman birbirimize çevirip bu sefer çıkan sonuçları kendi aramızda eleştireceğiz. Çok güzel bir video sizleri bekliyor. Bu arada bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız eğer kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başlayalım mı?
Hı hı.
İlk soruyla başlıyorum. Sinemaya gitmek için 3 kişiden hangisini tercih ederim? A. Sibel Can. B. Ebru Gündeş. C. Seda Sayan. Soruyu tekrar sorayım mı?
Yok, C olmadığını biliyorum.
Tamam, o zaman ne yapacağız biliyor musun? Aynı anda buradan bir şık seçeceğiz ve kameraya doğru tutacağız.
1, 2, 3, tut.
Ah be ben.
Ne yaptın?
<laughs> A yapmıştım.
İlk neyi seçtin?
İyi A.
Ha?
İyi A.
A mı?
Kesinlikle elimde B yok.
Başlangıç sorusu olarak alıştırma oldu bizim için. O zaman ikinci soruya geçelim. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Abinin canı sıkıldığında ne yapar?
Merhaba.
A şıkkı eski Survivor'ları izler. B şıkkı sıkılmaya devam eder, hiçbir şey yapmaz. C şıkkı kitap okur.
Ve sıkılmaya devam eder, çok olanaklı geldi ama tamam, ben anladım. <laughs> A, B çıkıyor.
Dur be, bakma.
<laughs>
3, 2, A mı? Eski Survivor'ları izler. Hayatım ben eski Survivor'ları yarışma öncesi seyrettim. Onun dışında seyretmiyordum ki. Üçüncü sorumuz görsel bir soru. Merak ediyor musun?
Evet.
Zor bir soru ama.
Zoru severiz, imkansız biraz zaman alır. Nasıl dostuz?
O zaman soru geliyor.
<laughs> Gelsin.
Bir kadına çiçek verecek olsam hangisini seçerdim?
Şimdi bu yani şimdi bu çok klasik. Sen biraz daha marjinal bir şey seçeceğini düşünüyorum. Bununla bunun arasında kaldım aslında da.
Bir tane hiç olmaz dediğini ele.
<laughs>
Tam ters çevir onu. Hiç olmaz değil mi? Al.
Hiç olmaz.
%50-50 joker hakkın kaldı.
<laughs>
Bir tanesini seç artık.
Seni seçtim Pikachu.
Bu sorunun cevabını Yağmurcuğum izleyip görelim.
Peki abicim.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Misty eyed You are my happy ending. Don't know why I've been playing it coy, pretending at your heart's expense. Misty eyes
Evet.
İyi düşün dedim. Bir daha düşün dedim. Bir tanesini elettirdim.
Ah ah yazık kafama.
Bak bu turuncu, bu mor. Bak bunu ben yaptım. Bu daha naif. Daha güzel. Bak bunun kurdelesinde bile bolluk var.
Öyle mi? Evet.
Neyse finalde bilemedin. Geçelim.
Ay, peki çiçeği neden bana getirmedin?
Çok güzel soru. Çiçeği sana da verebilirdim. Anneme de verebilirdim. Ama o an o çiçeği bir kadına verdim.
Kime verdin?
Öğrenmek istiyor musun?
Evet.
O zaman gel. İzleyelim ve görelim. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Çiçek verebilir miyim size?
Niye? Sebep?
Sebep? Çünkü bence bunu hak ediyorsunuz.
Siz kimsiniz?
Efendim?
NASA'dan mı?
Nasıl?
Alayım peki.
Verebilir miyim? Şöyle.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? Mutlu olmak sizin hakkınız.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
at your
Ya ponçik kalpli. Gel.
Mutlu ettim yani.
Oo,
Sokakta birisini mutlu ettim. Daha iyi olmamış mı?
olmuş.
Sen merak etme. Ben sana da anneme de her zaman alırım zaten.
Ay teşekkürler canım.
Bir sonraki soruya geçiyorum. Ama geçmeden önce bunu biraz geri çekiyorum çünkü sen benim cevaplarıma bakıyorsun.
Arkadan bakarım.
Bakma. Erdemli biri ol, bakma. <laughs> Geçiyorum.
Geç.
Aşağıdaki seçeneklerden hangisi abinin en sinirlendiği şey olabilir?
Hmm.
A. Hayvanlara kötü davranan insanlar. B. Telefon numarasının istemediği birine verilmesi. C. Ona yalan söylenmesi.
A, B, C ama sen duyarlı bir insansın. Bence yalan söylenmesine de alıştın.
<laughs> Alıştın mı?
<laughs> Ben söylemiyorum.
Bana yalan söylenmesine alıştım.
Bence <laughs> çok yaşadın yani.
Ya o yüzden sinirlenmiyor muyum artık yalan söylendiğinde?
<laughs> Hayır, daha olgun karşılıyorsun normal bir insana göre.
Hadi. 3, 2, 1.
Aa,
Oo.
Hayvanlara şiddet uygulayan kişileri tabii ki de sevmem. Ama yalan durumu da vardı. Sen öyle bir göğsünü yumuşattın ki orada direkt A şıkkına kaydım ben de. Bu soru bir tahmin sorusu. Tahminlerin iyi midir?
Yani konuya göre değişir.
Wow. Şimdi ben yıllarca basketbol oynadım ya.
Hı hı.
Üçlük atışını biliyorsun, en uzak mesafe.
Evet.
Arka arkaya 10 tane üçlük atışı yapsam bunların kaçı girer?
Hmm. Yani birkaç tane nazar boncuğu olmalı bence. Onu da girmez. Ama şıkları alalım.
Şık yok.
Aa, düşünüyorum.
Tahmin. Bir değildir. 10 tane atıp bir tane sokacak halim yok.
Yok, o zaman basketbolcu olamazdın.
2.
Biz 8'e gelelim, bir 9 oluyor mu olmuyor mu falan öyle düşünelim.
Ama zaten o kadar da atabilseydim herhalde hala bir profesyonel oynuyor olurdum.
Ha, üçlük değil mi konumuz?
Evet.
Tamam.
Çok iyi olsaydım zaten şu an ne bu videoyu çekerdik ne bir şey. NBA'de oynardım Cedi ile Furkan'la birlikte. <laughs> Çok kötü olsaydım da profesyonel basketbol oynamazdım.
O zaman şimdi 6'ya olmadı, 6 anladım. 4 ya da 5. Ama hangisi? <laughs> 3 3.
Ben ne diyorum? Türkçe konuşuyorum.
<laughs> Ay çok zor soru.
Annenin oğlu sayısı kaç?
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 Benimki 7. Seninki kaç?
Seninki kaç?
Benimki 7. Beni 7 diyorum. 7 7 7.
Emin misin?
Son kararım.
Yanlış yönlendirmiş olmayayım, ters psikoloji.
Bu beni hiç alakadar etmez o zaman.
Abine güveniyor musun?
Yani bu devirde insanlara güvenmek zor. <laughs>
Cevabı sana izleteceğim. 6 mı 7 mi?
Tamam, bakıyorum.
6 mı 7 mi?
7 diyorum.
Emin misin?
Evet.
Son kararım mı?
Evet. Vallahi.
Cevap neydi?
7'ydi.
Doğru sayın neydi?
7'ydi.
Bir de orada 3 falan diyorsun ya. Soruyu direkt açıyorum. Biraz hızlanmamız lazım.
Tamam tamam aç.
Tamam tamam.
<laughs> Easy easy.
Kıçı kıçı. Aha, bu soruya annemin cevap vermesi lazım.
Anne.
Nasıl uyandırılmak isterim?
Kafa nasıl dökülerek bundan daha kolay <laughs> cevap mı olur?
Öperek uyandırılmak ister.
Potansiyel cevap.
Alarmla uyandırılmak ister.
Yok, onda uyanmıyorsun. Ona şahidim. Alarmda uyanmıyor.
Hazır kahvaltı kokusuyla uyanmak ister.
Aa, şimdi yani kahvaltıda yiyecek ne var? Güzel mi kokuyor, <laughs> kötü mü kokuyor?
Emin misin? Son karar mı?
Evet.
Çevir bak ne oluyor. Çevir çevir. Çevir çevir. Hayır hayır. Çevir. İlk ne yedin?
<laughs> İlk ne dedim ben?
İlk ne yedin onu çevir. İlk ne yedin onu çevir.
İlk C demiştim. Sonra A diye düzelttim. Sonra C yaptım. Ben de tekrar C. <laughs> C dedim. C, C.
Sen abini kandırmaya devam et. Öperek uyandırılmak ne zaman istedim ben anne?
Neden istemeyesin?
Ne zaman istedim?
Aa.
Sana bir jest yapayım mı?
Yap.
Yüksek sesle okuyacaksan eğer bu soruyu sana okutacağım.
Tamam. Telefonda sıkıldığı kişiden kurtulma bahanesi nedir? A. Şarjım <laughs> bitiyor. B. Metroya biniyorum. C. Motordayım, Amerika'ya gidiyorum. C değil. Şimdi sen telefonuna bakarsın şarjım bitiyor olabilir. Ama şimdi ben yalan düşünüyorum. Amerika'ya mı gidiyorsun gerçekten? <laughs>
Evet, bunu bu videoda herkese açıklamak istiyorum. Yağmurcuğum <laughs> soruya dön.
Metroya biniyorum değil. Çünkü metroya binmiyorsun. Dur, elini çek.
Hadi 3, 2,
Ay kesin yanlış yaptım.
1.
Şarjım bitiyor dedi bana. Aa, doğru yapmışım. <laughs>
Sen de mi A dedin?
Evet. Bakma. <laughs> Issız bir adaya düşecek olsan yanında olmasını istediğin bir kişi kimdir? A. Yasin. B. Cemalcan. C. Acun. Bu da sorumu Acun. <laughs>
C, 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 C. 2 gün arkadaşının evinde kalmış, diş fırçası yok. Ne yapar?
2 gün kalamazsın ki diş fırçası yoksa.
A.
2 gün potansiyel, o kadar potansiyel.
Parmağıyla fırçalar. Macun alıp böyle. B. Bugünlük fırçalamayayım der.
Yok. Aa.
C. Arkadaşının fırçasını gizlice kullanır.
Ay bunların hepsi çok iğrenç. Tamam şimdi arkadaşınkini kullanmazsın. Belki korona arkadaşın, o zaman niye kalıyorsun arkadaşında? C değil. Parmağınla fırçalamazsın ki. Anladım ben anlayacağımı. C dersin gibi bir şey.
3, 2, 1.
İşte bu. İşte hijyen diye buna denir.
Fırçalamam, korona var, korona var, dikkat edin, fırçalamam.
İşte hijyen.
Hazır mısın bu görsel soruya?
Hazırım.
Trabzon uşağı seni.
<laughs>
Abin pilav üstü hangisini yer?
Döner.
Bunlardan hangisini yedin?
Bir kere şimdi aç mısın? Bir saniye.
Çok açım.
Aşırı. Ay bu... Heh. Ha, bu A mı oluyor? Şimdi bunların miktarı aynı mı?
Hayır.
Bunda daha fazla duruyor görüntü olarak.
Yok, görüntü en fazla olan bu.
Tamam bu değil ama. O yüzden bu mu daha fazla.
Bunu eledim, tamam mı?
Tamam.
Hatta bunu eledim. Ah. What the f***?
Bu...
<laughs>
O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cimnastik, biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, tik, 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 sen bu oyundan çık istiyorsun. <laughs> Bu çıktıysa budur. Hadi beni ağlatma o piti piti.
İzleyip görmek ister misin cevabı?
Evet.
Emin misin, son kararın mı?
Evet.
Bugün ne yiyeceğiz?
Bugün ne yiyeceğiz? Bugün pilav üstü baruthaneyi yiyeceğiz.
Abi ben çok açım.
Tamam Barış'cığım, hemen hazırlayalım.
Tamam abi, bekliyorum.
Wow. Bu inanılmaz büyük ama içinde her şey var. Çok doyurucu. Pilav üstü tavuk zaten hayatım boyunca çok yedim. Bu pilav üstü Sivas kavurma. Tercihimi bundan yana kullanıyorum. Dedim abi, bomba bu. İşte bir o piti piti sana bu sorunun cevabını buldurdu.
Tag life. Evet.
Sen bunu eliyordun.
Kamu stopu. O piti piti önemlidir. En önemli şeylerinizi o piti piti yapın. Ama sen bu oyundan çık, biz çocuk yapmazsanız tutmuyor. Çünkü yok tutmuyor. Gerçekten tutmuyor. Bu soruyu ben okuyorum. En sevdiği yemek hangisidir? Kimin? <laughs>
Benim.
Wow. A. Kokonat. Potansiyel yanlış cevap. B. Kebap. C. Brokoli. Bir kere kebap ve brokoli arasında kaldım. Bu nasıl bir ikilem ya?
Ben hayatım boyunca beni kaç kere kebap yerken gördün? Kaç kere brokoli yerken gördün?
Kesin kebap diyecek bak. Biliyorum o kadar.
3, 2, 1. Ne?
Brokoli değil mi? Brokoli sağlıklı.
Brokoli de brokoli.
Tamam. Kamu stopu geliyor. Sağlık. <laughs>
Brokoli çok yedim ama artık yememe gerek yok.
Sağlıklı beslenelim.
Abin hangi konuda çok iyidir? A. Dans etme konusunda.
Potansiyel yanlış cevap. <laughs>
B. Yardım etme konusunda.
Potansiyel cevap.
C. Mücadele konusunda.
Vay, tamam. Bak bu olasılığı daha yüksek ama bu da olabilir.
3, 2, 1. Çevir.
Ben bunu da tutuyordum elimde. Yanlış şeye kaldırmışım ben.
Annem, annem. Hangi film türü Barış için vazgeçilmezdir? A. Romantik komedi. B. Polisiye macera. C. Korku filmi.
Korku değil. Şimdi oynadığın filmlere bakınca romantik komedi diyesim geliyor.
Bakma bakma, onlara bakma.
Tamam. <laughs>
3, 2, 1. Wow.
İşte bu.
Bakayım. İşte.
Salak.
Hastanede karışmamışız.
<laughs>
Bak doğruyu buluyorsun isteyince. O zaman hızlandırıyorum.
Evet.
Kahvaltıda mutlaka olması gerekir dediği şey nedir?
Kahve.
Şıklarda yok.
<laughs>
A. Yumurta. B. Peynir. C. Zeytin. Çok kolay bir soru.
Ben elimle D yapsam sen.
Çok kolay bir soru.
Yumurta A'ydı değil mi?
Hangi mevsim Barış'ı anlatır?
Kış var ama.
Yaz, kış, sonbahar.
Sonbaharla kış arasında kış soğuk demek, yaz sıcak demek. Tamam, ben buldum. Evet, çok kolay bir soru.
3, 2, 1.
Sen soğuk <laughs> insan değilsin ki.
<laughs> Onunla alakası yok. Ben kışı çok seviyorum ben.
Anlatır diyor.
Ben kışı çok seviyorum.
İyi de anlatır diyor. Olmaz olsun böyle soru.
Sana bir soru soracağım. Bu soruyu direkt bileceksin. Ve ben de seninle gurur duyup alnından öpeceğim seni.
Oo. Amin.
Benim en çok sevdiğim kahve nedir?
Koyu bir kahve.
Soğuk mu, sıcak mı içerim?
Bu soru çok zor çünkü daha bugün onu soğuk buzlu içerken gördüm ama onun dışında hep sabahları filtre kahve içerken gördüm.
Peki sütlü mü, sütsüz mü?
Sütsüz. Ama bir saniye dur, senin içtiğin şeyi biliyorum. Yani dışarıdayken görmüştüm bir şey içerken. Ama rengi tam böyle koyu kahverengi değildi. Az sütlü olabilir mi?
O zaman Yağmurcuğum, sorunun cevabı için lütfen oynatma tuşuna basar mısın?
Efendim?
Merhaba, kolay gelsin. Bir cold brew alabilir miyim? Evet, buzlu olsun lütfen. Sade. Çok sağ olun, teşekkür ederim. Evet Yağmurcuğum, buzlu ve sütsüz soğuk kahvemi içiyorum.
Ama şimdi ben yani soğuku bildim, sütlü de rengi açık olduğu için yani bence bir şansı vardı yani. Şimdi kahve burada, ben üzgün üzgün içeyim. Bir de bir kamu stop'u vereceğim ama spotu değil stop'u çünkü ne oluyor? Durmamız, yapmamamız gereken şeyleri söylediğimiz için stop. Evet. Kardeşinizle ya da abiniz, ablanızla birbirinizi ne kadar tanıdığınızı sorularla ölçemezsiniz. Bu aranızdaki sevgi bağına bağlıdır. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kamu stoplarıma uymayı unutmayın. Uymazsanız başınıza <laughs> kara belalar çöker. Bakın ciddi söylüyorum. Abimin kanalına abone olmayı ve videosunu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz tosuncuklar.
Benim de sana bir borcum vardı, ben de onu vereyim.
Oh yeah.
Alnından öpeceğim demiştim. <laughs> Çok güzel bir video oldu bizim için. Gerçi Yağmur'un da dediği gibi bir abi kardeş bu tarz sorularla birbirini ne kadar tanıyıp tanıyamadığını ölçemez.
Kamu stop.
Ama kamu stopuyla, su topu yalnız.
Hayır.
Ama tabii biz burada eğlenmeye çalıştık, oyun oynamaya çalıştık.
<laughs> Aa, doğru.
Çok güzel zaman geçirdiğimizi düşünüyorum. Umarım siz de bu videoyu beğenirsiniz ve bu tarz videoların devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kız kardeşiniz, abiniz, ablanızla iyi geçirin.